Evet değerli izleyicilerimiz, ekmekler yavaş yavaş çıkmaya başladı. Hemen arkamdaki tandırdan mis gibi kokular gelmeye başladı. Rukiye annemle Mehmet abi otuz yedi yıllık evliler. Az önce kaç çocuk var demeyi unutmuştum. Kaç çocuk var Mehmet abi?
Ya on tane yalnız var.
on tane. En hızlı sen mi sayıyorsun çocukların ismini, anne mi sayıyor?
Ben ben sayayım.
Ufaktan büyüğe sen say bakayım abi.
Ufaktan büyüğe. Devran var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hamit var. Yakup var. Zehra var. Büşra var. Melike var. Fatma var. Nasır'ı saydık mı?
Onu ben bilemem.
Abdülnasır var.
sekiz, dokuz, on.
Bedrettin var. Saadettin var. Evet.
Kaç tane torun var?
Onları sayamıyorum.
Niye?
<laughs>
Torunlar yoksa çocuklardan fazla mı? Bir dakika sen şimdi bir dakika sen küçükten büyüğe saydın.
Doğru lan. Evet.
Rukiye anne sen de büyükten küçüğe say bakayım, dön şöyle. Say bakayım.
Saadettin'den say. Saadettin'den aşağı.
Fatma, büyük Fatma'dır.
Tamam, aşağı doğru say bakayım. bir, iki,
He, he, Fatma, Saadettin, Bedrettin, Nasır, Melike, Büşra, Zehra, Devran, Hamit.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
<laughs>
dokuz. Bir tanesi kayıp abi, arada yok, nerede?
Melike'yi saydık. On tanedirler onlar.
on tane mi abi? <laughs> Evet değerli dostlar. Abi on tane çocuk da maşallah iyi be. Aşiret gibi olmuşsun maşallah abi.
Çok şükür, çok şükür.
He?
Pişman değiliz, çok şükür.
Pişman değilsiniz.
Yok, çok şükür.
Hepsinin rızkını veren Allah diyorsun abi.
Allah gönderir. Allah veriyor, kısmetini de Allah gönderiyor.
Eyvallah. Eyvallah. Nasıl abi? Bir dakika.
Allah ne
Senin kaç çocuk var?
Kamu hadliki.
اثنين.
Beş.
Sekiz tane var, sekiz.
Sekiz mi? Sekiz tane. Hepsi hayatta mı?
Evet, çok şükür hayatta.
Allah uzun uzun ömürler versin diyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Şimdi sen eskiden Hacı abinin adı neydi babanızın?
Abdülhamit.
Abdülhamit, çok güzel de bir ismi varmış. Evin direği Abdülhamit abiymiş. Artık bayrağı evlatlarına bıraktı.
Evet, evet.
Doğru mu? Ekmekler de çıkmaya başladı. Şöyle bakıyoruz.
Yiyebilirsiniz, bakabilirsiniz.
Abi şuraya bak. Değişik bir güzellik. Tut bakalım abi.
Maşallah. Maşallah.
Allah nazardan saklasın değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi bana göre Türkiye'de kendi stilinde, alanında ilk ve tek Mardin Kızıltepe'de gördüğünüz gibi tandır ekmeği geleceksiniz, göreceksiniz. Ne yapacaksınız? İcabında Mehmet abinin kapısını çalacaksınız. Sen çok güzel tandır yaptırıyor musun değerli eşine? Tabii bu biraz da aşktan doğan ekmek, doğru mu abi?
Tabii, tabii, tabii.
Eyvallah. Aş olmasa aşk olmaz, aşk olmazsa da aş olmaz.
Aç olmaz.
Doğru mu abi?
Doğrudur, doğrudur.
İkisi bir arada olursa iş olur, iş olursa da hem aş hem aşk olur abi. Allah kimseyi işsiz güçsüz bırakmasın diyoruz.
Amin, amin.
Bu güzel görüntülerle, çeşit çeşit görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Mardin Kızıltepe'de Rukiye annemin yaptığı müthiş tandır ekmeği. Bu ekmek yenmeden, ısırılmadan gidilmez dediler efendim. Şöyle bir
Sıcaktır ama.
Isırıyorum, gayet güzel. Mardin Kızıltepe'de tandır ekmeği aynı zamanda soğuk baklavayla güzel gidiyor abi.
Güzel gidiyor.
Yenir diyoruz. Mutlaka sıcak bir tandır ekmeği alıyorsunuz. Biraz da soğuk baklava yapıyorsunuz. Enerjiyi alıyorsunuz, yola devam ediyorsunuz efendim. Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Mardin Kızıltepe'deki yolculuğumuz devam ediyor. Meşhurdur Mardin Kızıltepe'nin kasabı. Buraya gelmişsen yapmayacaksın paranın pulunun hesabı diyoruz efendim. Eti meşhur tabii, hayvancılığı meşhur. Şimdi abim dedi ki Türkiye'deki en iyi neyi yaparsın abi?
Teşt, Kızıltepe Teşti Mardin usulü çok güzel bir yemek.
Teşti mi abi?
Evet.
Teşti. Kebap ismi doğru mu abicim?
Kebap, teş kebabı yani diyoruz biz.
Teş kebabı diyoruz.
Evet.
Mardin Kızıltepe'ye mahsus bir kebap, doğru mu abicim?
Evet, Kızıltepe'den gelmiş.
Malzememiz nedir abi?
Malzememiz süt kuzusu kullanıyoruz.
Süt kuzusunun neresi abi?
Biz but, kol, incik, incik en güzelleri.
Evet. But, kol. Yani şöyle söylüyorsun, bu teş kebabını yapmak için kuzu, but. Harun Şen eti elinde tut.
Bu fitil, evet Harun Bey.
Sonra ne diyorsun abi?
Şu butları koyuyoruz.
Bu diyorsun kol.
Evet.
Gelir bulursan Mardin Kızıltepe'de yol diyorsun. Tamam abi.
Mardin Kızıltepe'ye geldiğiniz zaman değerli misafirlerimiz yabancılardan geliyor maalesef.
Eyvallah.
İllahi Mardin usulü teşti yiyecekler.
Bu nedir abi?
Kol.
Bu da mı kol?
Evet.
Vay abicim be.
Arapçada Beytlahm diyorlar.
Beklehan diyorlar.
Evet.
Evet abi. Başka?
Şu anda ne yapıyoruz Harun Bey?
Ne yapıyoruz abi?
Şu anda teş.
Bir dakika, şimdi tepsimiz meşhur değil mi abi? İsim ne?
Evet. Hacı Fesih kasabı.
Hacı abi yalnız sende var ya tam bir kebapçı tipi var ha.
Teşekkür ederim Harun Bey.
Vallahi billahi ya. Eti benim gibi yemiş yemiş yüzler kızarmış.
Sağ ol.
<laughs> Vallahi maş. Kaç kiloyuz?
Biz yüz on.
Hacı abi şimdi tepsimiz bir kere bakır mı olmalı abi?
Evet, bakır.
Bakır tepsi olmalı.
Bakır. Demir olmaz, yanar.
Bismillah. Yanar abi. Teş kebabımızın birinci önceliğimiz bakır.
Şöyle yapıyoruz.
Evet abi.
Birinci aşama bir. Biraz tuz seriyoruz altına.
Evet.
Harun Bey, ha şöyle yapıyoruz. Bismillah çekiyoruz. Eti şöyle seriyoruz.
Hayda.
Harun abi.
Biraz kol, biraz diyorsun.
But, kol, fitil.
But, kol, fitil.
Kol gene. Tabi incik, incikler.
Kızıltepe'de budur stil diyorum abi.
Şöyle Harun abi.
Evet.
Bir de en güzeli kaburga, bir parça sadece.
Evet.
Kaburganın tadı lezzeti versin diye ha.
Eyvallah abicim.
Evet abi. Bu da but inciği, kol değil, but.
Bu da but inci.
Evet.
Akşam olunca onu yiyecek, doğru mu abi?
İnşallah afiyet şeker olsun.
Eyvallah abi.
Mükemmel bir yemek olacak Allah'ın izniyle.
Abi.
Harun abi.
Abi insanın bunu çiğ çiğ yesi geliyor hacı abi ya.
Harun abi, ben özel bir yemek yapıyorum Allah'ın izniyle.
Ciddi mi diyorsun?
Master şefleri geldi bak, kırk tane yaptım orada bak.
Ha?
Şöyle görüntüyü alalım babam.
Abi orayı da çekeceğiz, evet.
Evet.
Biraz sonra çekeceğiz. Hacı abi diyor ki Türkiye'de diyor bu işi en iyi ben yaparım diyor.
Öyle mi Harun abi? O biberleri var.
Evet abi. Şimdi ne yapıyoruz hacı abi?
Harun abi, şöyle kırmızı biberleri seriyoruz.
Kırmızı biberleri yavaş yavaş etlerin böğrüne böğrüne diziyoruz abi.
Yavaş yavaş. Sarımsak verelim, sarımsak.
Yalnız abi bu Kızıltepelilerin malzeme bol abi ya. Bol yani abi.
Bol et bol. Ağırlık olan ettir Harun abi.
Eyvallah abi.
Evet vallahi.
Kuzunun her noktasından etinin en lezzetli yerlerini şimdi ne attık abi? Sarımsak mı abi?
Parça parça en güzel yerleri.
Evet.
Şu anda da Harun abi biz fırında beş saat bekletiyoruz bunu.
Taşköprü sarımsağını da döşedin abi.
beş saat.
beş saat.
Kapalı bir şekilde.
Ne diyorsun abi? Bunu şimdi vereceğiz fırına, beş saat sonra mı alacağız abi?
Evet abi. beş saat. dört buçuk saat, beş saat bekletiyorum ben.
Eyvallah abicim. Soğanları da böyle bütün mü atıyoruz hacı abi?
Tüm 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 tüm.
Tüm atıyoruz abi.
Evet. Harun abi. Kuyruğu atıyoruz, katıyoruz üstte en son aşamada. Bu kuyruğun lezzeti yağı domatese de giriyor, bibere de ete de.
Evet.
İçiyor hepsini.
Bu şimdi ne kebabı oldu abi? Bir daha söyle.
Teş kebabı.
Teş kebabı.
Kızıltepe'nin en ünlü yemeği, lezzeti teş kebabı.
Tarihi nedir bunun abi? Hacı abi.
Efendim abi?
Bunun tarihi nedir abi?
Tarihi Kızıltepe'den geliyor abi.
Abi milattan önce iki yüz yılında yapılmış bu.
iki yüz yılından.
Bu topraklarda evet. Biliyorsun Mardin demek en eski topraklar demek. Doğru mu?
Evet, en eski Mezopotamya çok önemli bir.
Medeniyet demek abi. Dünya var olduğundan beri Mardin varmış abi.
Doğrudur baba. Şöyle Harun abi, kamera bir çeksin bunu.
Evet, teş kebabını gördük efendim.
Teş kebabı Kızıltepe'nin en ünlü yemeği baba.
Yani şunu mu söylüyorsun Hacı abi? Kızıltepe'ye geleceksen yiyeceksin teş kebabı. Ondan sonra bol bol izleyeceksin sevabı diyorsun.
Teş kebabını yiyeceksin. Evet.
Doğru mu abi? Şimdi nereye gidecek bu?
Evet abim. Bu öğretmen evine göndereceğiz. Değerli misafirler gelmiş. Şimdi şu anda fırına götüreceğiz.
Eyvallah. Fırın nerede?
Bizim fırınımız da yapışıktır.
Nerede fırın? Yan tarafta mı?
Evet.
Hacı abi buyur gel.
Götürelim Harun abi.
Götürelim abi. Değerli dostlar şimdi evet onu çekeceğiz abi.
Buyurun. Şöyle onu çekmedik Harun abi.
Sen şöyle bir göster abi şuraya.
Evet abi. Buyurun.
Şimdi Hacı abi kendi elleriyle fırına teş kebabını götürüyor.
Tuzlandı.
Kaç saat pişecek?
Evet. Dört saat buçuk.
dört.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.